Merhaba arkadaşlar, ben Kırşehir Sesi'nden Dilan. Bugün sizlerle taksilere gelen zamlarla ilgili taksi şoförleriyle röportaj yapacağız. Bu mesleğe nereden başladınız?
Bu mesleğe başlamaz olaydık. Başladık. Bir, e, ben memurdum, emekli oldum. Geldik buradan bir durak aldık, başladık. İşte aşağı yukarı altı yıldır, yedi yıldır da yapıyoruz yani mesleği.
Durağın sahibi siz misiniz peki?
Evet benim, benim, benim.
Ne zaman kurdunuz bu durağı?
Bu durak otuz senedir var. Yani otuz, otuz yıldır falan var yani.
Gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gelen adamlar bizi yaktı kızım. Hiç oturuyor işte burada, iş yok, güç yok. Ee, neredeyse ağaç kemirecek burada.
Geçim nasıl sağlanıyor? Geçim iyi mi şu an?
Geçim yok, bir şey yok. Ha, oturuyor ha burada boş boşuna oturuyor. Bol sohbet yok işte. He?
Yorucu bir iş mi abi taksicilik?
Evet, yorucu bir iş.
Sizce bu zamları hak ediyor mu?
Nasıl?
Yani bu meslek bu zamları hak ediyor mu yani?
Yetmiyor ama ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Bu mesleği kaç senedir yapıyorsunuz?
iki bin on ikiden bu tarafa yapıyorum.
Nasıl başladınız peki?
Nasıl başladım bu mesleğe? iki bin on ikide öylesine almıştım, sonradan taksici olmaya karar verdim. Taksici oldum.
Memnun musunuz mesleğinizden?
Pek de memnun değilim.
Çocuklarınızın da bu mesleği yapmasını ister misiniz peki?
Kesinlikle istemem. Bu mesleği yapmasını istemem. Çünkü zor meslek yani, öyle kolay gecen yok, gündüzün yok. Gecenin üçü yok, beşi yok, sürekli müşteri arar. Yani zor bir meslek, öyle basit gözükmüyor, gözüktüğüne bakma sen.
Sizi en çok zorlayan neydi bu meslekte?
Vatandaşla uğraşmak, pahalılıkla uğraşmak. Şu dönemde bir e, emekli on dört buçuk milyon maaş alıyor, on milyon ev kirası veriyor. Ben emekliyim, on dört buçuk milyon maaş alıyorum. Mecbur taksicilik yapıyorum. Üniversitede çocuğum okuyor. on dört buçuk on lirasını ev kirası veriyorum. Bana ne kalabilir? Doğru mu? Mecbur taksicilik yapıyorum. Gece ikiye kadar, üçe kadar, bire kadar. Mecburum yani. Çok zor bir meslek. Ha bu hayat şartları bu taksiciliğe zorluyor.
Evet.
Adam emekli oluyor, on dört lira maaş alıyor, mecbur taksicilik yapıyor. Ya taksicilik yapacak, ya simit satacak, ya limon satacak. Aynı zamanda ben pazarcılık da yapıyorum ama yine de yetmiyor. Çünkü yani hayat şartları çok zor çocuklar.
Yaptığınız röportajdan ötürü teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi çalışmalar.